Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Barhan, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir konuyu, Batı Şeria'nın ilhak edilmesiyle ilgili Trump'tan Netanyahu'nun bölgeyi ateşe atacak planına onay, İsrail Batı Şeria'yı ilhaka hazırlanıyor. <clears throat> Axios iki İsrailli yetkiliye dayandırdığı haberinde ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun Batı Şeria'nın İsrail tarafından ilhak edilmesini engellemeyeceklerini söylediğini yazdı. Aynı haberde ABD Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff'un ise bu adıma farklı yaklaştığı, ilhak planlarının Gazze sonrası Arap dünyasıyla yürütülen diplomatik süreci olumsuz etkileyebileceği uyarısına bulunduğu belirtildi. Axios'un iki diplomatik kaynağa dayandırdığı haberine göre Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'in Batı Şeria'daki olası ilhak planlarının Abraham Anlaşmalarına zarar vereceğini ve Trump'ın dış politika mirasını tehdit edeceğini Trump yönetimine iletti. Emirlik yetkilileri ABD'nin bu sürece müdahale etmemesi durumunda bölgesel entegrasyon sürecinin durma noktasına gelebileceği uyarısında bulundu. Axios'un aktardığını habere göre İsrail Batı Şeria'nın büyük bir kısmını bu ay içinde ilhak etmeyi değerlendiriyor. Bu plan bazı batılı ülkelerin Filistin devletini tanıma kararına karşılık olarak gündeme geldi. Trump yönetiminin ise bu süreci engelleyebilecek tek dış aktör olduğu belirtiliyor. Tabi Trump'ın Epstein dosyaları var. Yani dolayısıyla Netanyahu da oradan sıkıştırıyor. Yani cinsel dosyaları var. Emirlik yetkilileri ya ilhak ya entegrasyon. Axios'a konuşan üst düzey bir Birleşik Arap Emirlik yetkilisi, İsrail'in bu yönde bir adım atmasının iki ülke ilişkilerine telafisi zor zararlar vereceğini belirtti. Bu planlar hayata geçirilirse Birleşik Arap Emirlikleri İsrail ilişkilerine ciddi zarar verir ve bölgesel entegrasyonun kalan vizyonunu da geri dönülmez şekilde yok eder. İsrail'in önünde şu anda iki seçenek var: İlhak ya da entegrasyon. Haberde İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ilhak planları konusunda iç istişarelerde bulunduğu ancak henüz nihai bir karar almadığı ifade edildi. Rubio destekliyor, Witkoff karşı çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz bugünkü haberlerde vardı. Mısır sınıra, Sina'ya 40 bin, sınıra da 40 bin, yani bayağı bir asker yığdı. Çünkü niye Gazze'den oraya sürülmesin Filistinler diye. Çünkü İsrail, Mısır da almak istemiyor Filistinleri. Axios'a konuşan iki İsrail yetkiliye göre ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio özel toplantılarda ilhak planına karşı olmadığını belirtirken Trump yönetiminin bu adımı engellemeyeceğini ifade etti. Buna karşın ABD Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff, ilhakın ABD'nin Arap ülkeleriyle Gazze sonrası kuracağı işbirliğini zora sokacağını ve Suudi Arabistan ile İsrail arasında olası bir barış anlaşmasını tehlikeye atacağını savunuyor.
Axios, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2020'deki Abraham Anlaşmalarına katılmak için İsrail'in ilhak planlarından vazgeçmesini şart koştuğunu hatırlatıyor. İsrailli yetkililer bu taahhüdün süresinin dolduğunu savunsa da Birleşik Arap Emirlikleri tarafı bu anlaşmanın ruhunu ihlal edeceği görüşünde. Axios'un aktardığı habere göre Birleşik Arap Emirlikleri hem Netanyahu hükümetiyle hem de Trump yönetimiyle doğrudan temas kurarak ilhaka karşı sert uyarılarda bulundu. Emirlikli bir yetkili bu planların iki devletli çözüm için ölüm çanı olacağını belirtti. Emirlik Dışişleri Bakanı'nın kıdemli danışmanı Lana Nusseibeh, The Times of Israel'e yaptığı açıklamada Başkan Trump'ın Abraham anlaşmalarını tehdit eden radikallerin bu mirası raydan çıkarmasına izin vermeyeceğine inanıyoruz dedi. Öte yandan Rubio'nun önümüzdeki günlerde Kudüs'te tartışmalı bir arkeolojik alanda düzenlenecek etkinliğe katılması bekleniyor. Ayrıca Filistinli yetkililerin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılımını engelleyen girişimlerin de arkasında olduğu hatırlatılıyor. Netanyahu'nun ilhak planına dair yeni bir değerlendirme toplantısını Perşembe günü yapması bekleniyor. Başbakanın danışmanı Ron Dermer ise Pazar günü Miami'ye, ardından Washington'a geçerek Rubio ve Witkoff ile temaslarda bulunacak deniliyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.